Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Putin arasında gerçekleşen, dünyanın da çok yakından takip ettiği Soçi zirvesi bitti. Cumhurbaşkanı dün yurda döndü. Zirvenin detaylarını ise dönüş yolunda gazetecilere anlattı. Tahıl koridoru devam etmeli mesajını verdi Cumhurbaşkanı. Devamında ise Rusya'nın anlaşmaya dönmek için iki talebinin olduğunu açıkladı. Suriye ile normalleşme konusuna da değindi Erdoğan. Esed bizim normalleşme sürecinde atılan adımları maalesef uzaktan, tribünden seyrediyor dedi. Ve tabii enerji, Erdoğan Rus gazının Türkiye üzerinden Avrupa'ya aktarılması konusunda gerekli çalışmaların da sürdüğünü anlattı. İç siyaset de gündemindeydi tabii. Yerel seçim öncesi Cumhur İttifakı'nda kararlılık mesajı verdi. Muhalefeti ise biri işbirliğinden diğeri ayrılıktan söz ediyor sözleriyle eleştirdi.
Ederim.
Счастливой дороги.
İyi yolculuklar diliyorum.
Yalnız ben Sparta Prag'daki o futbolcunun adını bildireceğim.
İlgileniriz konuyla ilgili.
Договорились.
Anlaştık. Görüşmek üzere.
Будем в контакте.
İyi yolculuklar.
Счастливой дороги.
Temas halinde olalım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir günlük Soçi zirvesi bu görüntülerle sona erdi. Erdoğan ziyaretin perde arkasını dönüş yolunda verdi.
Счастливо.
Görüşmek
Счастливой дороги.
Erdoğan, Rus mevkidaşı Putin'e tahıl koridoru devam etmeli mesajı verdi. Türkiye'nin hazırladığı teklif paketine vurgu yaptı. Putin'in Afrika'da 6 ülkeye 1 milyon ton tahılı gönderme planından söz etti.
Burada üzerimize ne görev düşüyorsa Türkiye olarak biz de buna varız. Gelecek olan bu tahılları biz fabrikasyon olarak değirmenlerimizde öğüterek un şeklinde fakir Afrika ülkelerine gönderebiliriz.
Tahıl koridoruna geri dönmek için Putin'in iki talebi var. Biri Rusların SWIFT sistemine yeniden bağlanması, diğeri de taşımada kullanılan gemilerin sigortalanması. Yani Rusya'ya uygulanan yaptırımların kaldırılması.
В целом.
Mutabakata karşı değiliz. Bütün vaatler yerine getirilecekse biz bu girişime döneceğiz.
Soçi zirvesinde masadaki önemli başlıklardan biri de Rus gazının Türkiye üzerinden Avrupa'ya taşınması oldu. Erdoğan, Türkiye'nin yeni bir merkez kurma planından bahsetti. Erdoğan, enerji, doğalgaz, madencilik gibi konularda kim ne yapmak istiyorsa bu merkeze gelsin istiyoruz. Bu işi finansın, paranın merkezinde örgütleyebiliriz dedi. Suriye ile normalleşme adımları için Esad tribünden seyrediyor yorumunu yaptı. Suriye tarafında olumlu bir tavır yok diyen Erdoğan, normalleşme için Türkiye'nin şartlarını da bir kez daha hatırlattı. Terörle mücadele, siyasi süreç, sığınmacıların güvenli dönüşleri konularında ilerleme kaydedilirse Suriye rejimi ile ilişkilerin normalleşmesi mümkün dedi.
Ve iç politika, Erdoğan'a CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçim yenilgisinden seçmeni sorumlu tutması soruldu. Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu'na Atatürk'ün egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözü üzerinden yüklendi. Millet seni istemiyor, sana git diyor. Sen bu işten anlamazsın diyor ama sen hala kalkıyorsun, altılı masa diyorsun, gerekirse 16'lı masa diyorsun. Sen kaç tane masa kurarsan kur, senden bir şey olmaz, sen işi bitirmişsin dedi.
Bu zat girdiği 13 seçimin 13'ünü de kaybetti. Onurluca geri çekilmeyi dahi beceremedi.
Muhalefette yaşanan yerel seçim restleşmesi için tutarsız siyaset yapıyorlar yorumunda bulundu. Cumhur İttifakı'nda bizim bir sıkıntımız yok dedi. Akşener'in ittifaksız seçim teklifi için de pazarlıkta el yükseltme gayretinden başka bir şey değil dedi. Yerel seçimde de kimlere neler verileceğini, hangi kavgaların çıkacağını yenilgilerinin sonunda öğreniriz diye ekledi. Soçi'deki kritik zirve dış basında da yankılandı. Zirveyi dakika dakika takip eden dünya basını gelişmeleri manşetten verdi. Üsküdar'daki market sahibinin Erdoğan hayranlığı ise gülümsetti. Erdoğan Rusya seyahati öncesi hafta sonu yaptığı esnaf ziyareti sırasında Üsküdar'da bir markete girmişti. O marketin sahibi Mustafa Temizer, Erdoğan'a ikram ettiği soğuk çayın kutusunu ve siftah için verdiği parayı hatıra olarak saklayacak.